Bir de işin şu boyutu var Neşegül Hanım, siz anlatınca bir kere daha aklıma geldi. Biz çocuklarımızı hangi meslek gruplarından ya da hangi meslek gruplarına, hangi işlere yetenekleri olup olmadığı konusunda bilemiyoruz. Ve zaman ilerledikçe işte onlar akarsu yolunu bulur türünde davranıyoruz. Mesela bu tür bir sıkıntıyı, bu tür bir sorunu önleyebilmek için ne yapmak lazım? Nasıl okuyabilmek lazım? Çocuğun karakterini, mizacını, kişiliğini, adına ne diyorsak.
Şimdi
Kolay bir şey değil yani bu.
önce yine anne babanın gerçeği kabul etmek koşuluyla hareket etmesi gerekiyor. Mesela çocuk doğdu, bakıyorsun ilk doğduğu andan itibaren çocuklardaki farklar hemen göze çarpar. Bazı çocuk hemen hareketli, el kolu çırpınır. Bazı çocuk sabit sabit bakar. Yani anlarsınız ki bu sosyal olacak, bu hareketli olacak, bu da içine kapanık olacak. Siz zaten anlamamışsanız bile 1-2 yaşına gelince bir topluluğa girdiğinizde çocuk gelip annesinin babasının bacakları arasına saklanıyorsa belli ki bu içine kapanık bir çocuktur. Birisi hemen sosyalleşmeye çalışıyordur.
Hı hı.
Arkadaşlarına gider, ben Ali, ben Ahmet, ben Ayşe der hemen. Tanışmaya çalışır, sosyal. Ama sizin orada bir şey gözlemlemeniz lazım. Çocuk sosyalleşmeyi ne için istiyor? Mesela bir çocuk çok farklı sebeplerle sosyalleşmek isteyebilir. Birisi sevgi ortamı bulmak, arkadaş edinmek, onlara ilgi göstermek, yardım etmek, yardım almak, sevgi görmek için sosyalleşmek istiyor olabilir. Birisi eğlenmek için, yani eğlenceli bir ortam olsun, gülelim, eğlenelim diye sosyal bir çevre istiyor olabilir. Birisi de kendini göstermek, ispat etmek, hükmetmek, hakim olmak gibi kendini göstermek için sosyal bir çevre istiyor olabilir. Yani bizim önce bunu fark edip hangisi ise çocuğumuzdaki özellik, hangisi ise hemen ona uygun telkinlerde bulunmaya çalışmalıyız.
Hı hı.
Çünkü her fıtratın pozitif olarak kullanıldığında insanı zirveye götüren yönü olduğu gibi her fıtratın kötüye kullanıldığında da insanların başına bela olacak yönleri var. İstediğimiz kadar böyle içe kapanık değil, onlardan da bir sürü işte seri katiller çıkabilir yani içine kapanıklıklara.
Evet.
Ama bunları anne baba fark ederse, fark etti ne yapacak? Bazen bilmiyor olabilir. Çocuğun o mesleğe uygun mu değil mi? Mesela çocuk diyelim kandan korkuyor. Bir insana zarar verilmesinden endişe ediyor. Ama zeka seviyesi yüksek. Mutlaka tıp okumalı yani anne babaya göre, biliyorsunuz Türkiye'de. Veya işte gürültüden, patırtıdan hoşlanmıyor, mühendis olmalı. Yani ne olabilir? O gelişim sürecinde el becerileri, zihinsel gelişimi, mesleklerle ilgili tanıtımda çocuk bu bana daha uygun dediğinde kabul edecek şekilde ama Fıtratına uygun bir şekilde de tabii çocukluğundan itibaren eğiterek yapmak gerekir yani.
Evet. Bizim bir tane kameraman arkadaşımız vardı. Kulakları çınlasın, Ahmet. Ahmet'in küçük bir oğlu vardı. Sorardık yani o zaman daha 4-5 yaşındaydı. Ne olacaksın büyüyünce? Ben çöp kamyonu şoförü olacağım derdi. <laughs> Böyle çocukların da enteresan özellikleri oluyor. Şimdi seyircilerimizden de sorular geliyor da benim de merak ettiğim birkaç husus daha var. Mesela bu anlattığınızla alakalı. Ama önce seyircilerimizden Nazif Aydın Bey zannediyorum bir soru yöneltmiş. Ya da Nazife Aydın, çok bilemiyorum. Mizacım karakterimiz olabilir. Özür diliyorum. Mizacımız karakterimiz olabilir mi? Mizaç değişmiyorsa. Hocam küçükken sakin bir çocuk ergenlikte farklı bir kişi oluyor. Mizaç ergenlikte mi ortaya çıkıyor diye sormuş.
Mizacımız doğuştan getiririz ve bu hiç değişmez dedik. Doğuştan, yani genetik olarak getiririz.
Hı hı.
Cinsiyetimiz gibi, saç, göz, el, renk, ten rengimiz gibi bir şeydir. İnsanların ergenlik döneminde vücutlarında hormonal birçok değişiklik olduğundan dolayı bazen normalde ergenlik dönemine kadar göstermedikleri bir tepkiyi gösterebilirler çocuklar. Fakat asla mizaçlarının dışında bir tepki göstermezler. Yani onun biraz ilerisi biraz gerisi bir davranış gösterebilirler hormonal yapının değişiminden dolayı.
Hı hı.
Ama çocuk gitti başkası geldi diyemezsiniz. Eğer çocuk gitti de başkası geldiyse o güne kadar mizacı baskılanmıştı. Şu an özgürlüğünü ilan ettiği için istediği gibi davranıyor ve mizacını ortaya koyuyor demektir. Burada şunu belirtmek istiyordum biraz önce. Bu sebeple yani bir çocuk, bir ergen, bir kadın, bir erkek tanımlaması yaparken genellemelerden her zaman kaçmalıyız. Yani hangi kadın, hangi erkek, hangi çocuk, hangi ergen demeliyiz. Yani ergenlik döneminde çocuklar şöyle olur. Bütün kadınlar böyledir. Bütün çocuklar şöyledir.
Hı hı.
Bütün erkekler böyledir. Meselesi de mizacın karakterle şekillenmiş halinin, yani oluşan kişiliğe baktığımız zaman asla genellemeler yapamayacağımızı anlamış oluyoruz. Yani o ergenin de o halde olmasında hangi çevresel faktörler var? Mesela mizacını anladınız ama çevreden olumlu bir şey getirmiş, çok güzel bir şey olmuştur ergenlik döneminde.
Hı hı.
Olumsuz faktörler almıştır. Çok olumsuz davranışlar göstermiş olabilir.
Evet.
Onun için mizacımız ergenlikte gelişmez.
Evet.
Mizacımız doğuştandır. Bizim çevreden verdiğimiz şeyler ne zaman sabitlenir? Ortalama 21 yaş gibi deniyor ama kişilik sürekli değişip dönüşüm gösteren bir şey olduğu için ölene kadar kişiliğin değişiminin devam ettiğini söyleyen psikologlar var. Ama genel olarak biz 21 yaşından sonra aşağı yukarı bir insan hakkında bir kanaatimiz oluşmuş olur yani.
Evet. Bir seyircimiz Ehli Sufa nikiyle yazan bir seyircimiz diyor ki bebeğimiz doğduğundan itibaren evladımıza nasıl davranmalıyız?
Çok uzun bir soru aslında bu.
Öncelikle çocuğumuzun kişiliğinden önce cinsiyetine göre davranmalıyız. Yani çocuğumuz sağlıklı, sıhhatliyse sonra cinsiyeti ve cinsiyetine göre davranış ve tepkilerimiz ki yani giydirdiğimiz kıyafetten hitap ettiğimiz şekle kadar ki çocuklar duyuyor ve algılıyorlar. Sonra çocuğun tepkilerinden aşağı yukarı çocuğun dışa dönük mü, içe dönük mü olduğunu anlayabilirsiniz. Yani kaslarını geliştirebilirsiniz. İşte daha dışa, içe dönük birisi olduğunu fark ediyorsanız daha çok insanla bir arada tutabilirsiniz. Güven duyacağı insanlarla bir arada tutabilirsiniz. Sosyalleşme özelliği varsa daha çok arkadaş gruplarıyla, pozitif arkadaş gruplarıyla bir arada tutabilirsiniz. Konuşabilirsiniz. Ses tonunuz, yani çocuğun fıtratına göre ses tonlarınızı kullanarak konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Ve çocuk sizi anlayıp 1, 2, 3 yaşına gelinceye kadar siz bunu idare edebilirsiniz. Ama o yaşa geldikten sonra zaten gözlemleyeceksiniz. Diyelim ki işte 3 yaşına gelmiş çocuk resimler dikkatini çekiyor. İşte benzer resimler dikkatini çekiyor. 3 yaşına gelmiş bir çocuk işte vurma, kırma, işte güç kullanma dikkatini çekiyor. Veya sabit oturuyor yani. Geliyorlar, gidiyorlar insanlar ama onun hayatında bir şey değişmiyor. Siz zaten bunu gözlemleyeceksiniz. Bundan sonraki adım ya bu çocuk ne biçim çocuk değil. Şimdi kimi eğiteceğim belli oldu. Bunu şuna göre, bu çocuğu da buna göre, bunu da buna göre eğitmem gerekiyor. Hani ne yapacağımızı burada anlatalım diye bekliyorlarsa çok uzun bir şey yani.
Evet, çok uzun.
Büyük bir süreci yani bahsediyorum. Sadece farklılıkları fark etme adına. Mesela okullarda çocuklar 3 gruba ayrılır. Kolay çocuklar, zor çocuklar, içine kapanık çocuklar ya da yeniliklere kapalı çocuklar diye. Genellikle kolay çocuklar %40'tır ve bütün öğretmenler çocukların hepsi kolay çocuk olsun isterler. Ama zor çocuklara nasıl davranmalıyım düşünmedikleri için, bazen şiddet uyguladıkları için, arkadaşlarının yanında onları utandırdıkları için o çocuklar gerçekten zor ve gelecekte de insanlığın başına bela haline gelebilirler. Baştan kabul etmeli. Bu sınıfta zor çocuk, kolay çocuk, içine kapanık çocuk, sosyal çocuk, hareketli, tepkileri yüksek çocuk, sakin bir çocuk, sosyal bir çocuk herkes olacak. Anne de kabul etmeli, öğretmen de kabul etmeli. O zaman ona göre bir eğitim sistemi oluşturulursa daha sağlıklı nesiller yetişir.
Hı hı.
Yoksa hep ne bekliyoruz?
Zor, zor çocuktan kastınız nedir tam olarak?
Zor çocuklar genellikle yani geldiğince gelmeyen, gittiğince gitmeyen, tepkisellik ve hareketlilik yönü çok yüksek olan çocuklar. Yani vurmaya, kırmaya, şiddete meyilli olan çocuklar. Yani siz bu çocukları sakinleştiremezsiniz. Yani sakin ol oğlum, sakin ol kızım. İşte dur, otur. Mesela 3 dakikadan fazla oturtamazsınız. Yani burada dur, bak ablan nasıl duruyor, işte kardeşin hep böyle yapardı. İşte komşunun çocuğunu görüyorsun, o ne kadar sakin, sen niye öyle değilsin diye durduramadığımız çocuklar, yani bizim komutlarımızla kurduğumuz zaman robot gibi hareket ettiremediğimiz çocuklar zor çocuklardır. Ama aslında dünyada en az bulunan grup bunlardır yani. %2 oranındadır bu çocuklar.
Ama en çok niye dikkatimizi çeker? Az olan şeyler daha dikkatimizi çeker. Çünkü standartların dışındadır. İsteriz ki standartlarda olsunlar ve biz ne diyorsak onu yapsınlar. Kendi bir şey yapıyor, üretiyorsa ileride büyük liderler genellikle bu insanlardan çıktığı için o bizim standartlarımızda yaşayamaz, kabına sığamaz, ruh bedene sığmaz derdi büyükler.
Hı hı.
O yüzden onu biz kendi standartlarımızda tutamayınca zor çocuk bu. Öğretmen de mesela kontrol etmek isteriz bütün çocukları. Kontrol edemediği çocuk onun için zor çocuktur. Aslında belki daha büyük bir insan var elinde.
Evet.
Onu düşünmez yani.